Bu gacıyı alayım.
Of, heyecan sardı.
Canını bir kere
Lan na lan.
Arkadaşlar.
B bırakın, midden dönmesi zor oluyor. A gidelim.
Oha.
Gerçi peki şey yapmamız yok mu videoda?
Neyse.
Ne dersin? <laughs> Ar Ardi.
<laughs>
<laughs>
Kanka videodaydık ya. Niye böyle yaptın?
Mal oldu. Allah razı olsun. Hadi eyvallah.
Fuck this shit, I'm out.
Allah belanı arkadan gelmiş.
Bu oyun C S gibi değil yani.
Millette konuşma yeteneği yok sanırım.
Şimdi koşma zamanı.
Olur.
Şey bu şamanın is- şaman. Oğlum oyunda ismi ne bunun?
Sage.
Neyse.
<laughs> Şaman ne lan?
<laughs>
<laughs>
Anlaşılıyor ama.
Geldi. Geldi bir tane daha var ha.
Orçun Orçun.
Çok azıcık daha hızlı sıksan problem yok aslında.
Vallahi ben bu oyunu ikinci oynayışım falan.
Hmm.
Yani çok kötüyüm.
İkinci oynayış mı? Yalan söylüyor ya, troll çekiyoruz burada.
Hadi.
Yalan değil.
Oha, şansa burada.
Helal.
Oha.
Çok iyisin beyaz saçlı abi.
Şimdi adam çakma Legolas yani. Bir zahmet olsun.
Ben de beyaz saçlı.
Bak e, şimdi iyi izleyin.
Ben, ben prensesim.
Direkt e, midde birini mal edeceğim. İyi izleyin.
Şey şaman ben nasıl prensesim?
Bak bu bir taklittir. Taktiktir pardon, taklit değil.
Çok güzel değil mi?
Yanlış anlaşılmasın.
Of, muhteşem.
Ya! Şap şap.
<laughs>
Bak mal oldu. Mal oldu, iyi izle. İyi izle. Hadi ya, olmadı.
B zorluyorlar.
Ha geliyor geliyor deli. Mal ol. Beni mal etti. yirmi bir vurdum. Şimdi ayıptır söylemesi vururdum da. Şimdi onun da bir e, ne bileyim canı var. Canı yanmasın diye vurmadım yani, biliyor musunuz? Bak mesela artık e, Sova katil. Yani bundan sonra katil diye sesleneceğim.
Şaman abla yapar.
Artık biz ne yaşıyoruz?
Spike yerleştirildi.
Sakın heyecan yapma. Sakın.
Şaman abla!
Heyecan yapma. Sakın.
Arkadaşlar
Kesin.
isterseniz, isterseniz ekleyin.
Kesinlikle heyecan yapma.
İsterseniz ekleyebilirsiniz.
Sakın. Orada değil. Kesin orada değil. Bak.
Çok kötü oynuyorum, öğretin.
Direkt aşağıda. Rush da aşağıda bak. yüzde yüz eminim. Bak eminim direkt altında.
Şaman abla! Adamsın abla!
Ne oluyor oğlum? Sakin.
Ey.
Hadi bakayım Şaman abla. Olsun olsun boş.
Pingim yüzünden roket gitmedi. Allah ka... Oo, mid sal, mid sal, mid sal.
Amanin amanin.
Mid sal, mid sal.
Elindekine bak.
Mid sal, mid sal, mid sal. Bak önce bombalıyoruz sonra ra ta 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 ta. Bak adam o kadın onay verdi.
Sabaha kadar mı?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şaman abla ben giderim. Sen ben senin için gidiyorum.
Ra ta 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 ta.
Ses yapma yapma ses. Mid'de ha, öldü zaten.
Aa! Mermi yeniliyorum bir saniye. Mid deli geliyor. Mid deli geliyor.
Mid'de var.
Amanin abla.
Aa! Beni aldılar.
Abla. Onun için. Ay beni iyileştirdi abla. Oğlum ben alacaktım.
Helal.
Aa, çok çabuk bitti ya.
Helal. Sana bu arada bir şey söyleyeyim mi? O program kullanıyor şu anda. yüzde yüz buna eminim.
Olsun Şaman abla.
Şaman abla ne ama?